Arkadaşlar, şimdi Tayland'da sizlere en favori içeceğimizi gösteriyoruz. Mango Fruit Smoothie. Şu an yapıyor. Mangoları götürdü. Fiyatını da söyleyeyim. Burası biraz lokal bir yer. Göstereyim şöyle. Hem lokal hem turist. Genelde böyle yerleri tercih ediyoruz. Daha taze oluyor. Bir tanesi elli baht. Yani iki tanesi için yüz baht. Yaklaşık seksen beş T L falan yapıyor. Yapılışı da bak, mangoyu soyuyor. Direkt onun içine koyuyor. Buzları koyuyor. Bir de birazcık böyle vanilya şurubu, tatlı şurup ekliyor. Şöyle görüyorsunuz. İnanılmaz lezzetli. Bizim favorimiz. Ah, sorry. <laughs> Burada da meyveleri görüyorsunuz. Gelip böyle kiloyla alabilirsiniz. Şu çok güzel. Kesinlikle deneyin.